Benim odunlarım daha iyi.
Bu da çıra kardeş.
Yaş daha yanar oğlum.
Ha.
Kuru çok yanar ama geç yanar.
Birinci dönemi bitirdik hayırlısıyla. Arkadaşlarımızla beraber burada biraz stres atıyoruz. Birinci dönemin yoğunluğunda buralarda değerlendiriyoruz kendi aramızda. Aşağıda tabii farklı tesisler var ama biz daha çok doğada kendi aramızda eğlenerek böyle değerlendirmeye çalışıyoruz. Buraya geldik biraz tabii bilmediğimiz için bu şartları biraz keşif yaptık önce. Ondan sonra aşağıdan kızağımızı aldık. Kamp sandalyelerimiz falan zaten vardı.
Marketten e, şeylerimizi aldık, malzemelerimizi aldık. Burada arkadaşlarımız arasında eğleneceğiz biraz. Semaverimizi yaktık. E, malzemeler şu anda ayarlanıyor. Birazdan kahvaltımızı yapacağız. Akşama doğru da ateşimizde e, etimizi pişirdikten sonra yiyeceğiz ve yola çıkacağız. Bu kadar. Kitabımı okudum. Burada güzel değerlendirdim. Buraya gelmek e, isteyen varsa gelebilir. Kesinlikle. O şekilde.
Biraz da bana ver lan.
Al kanka. Şimdi nasıl gidiyor?
Getirdik. Derken. Daha yeni altısında. Şuna baksana, hep eridi.
Seni Furkan Karapınar.
Ama benim YouTuber mı?
Ver ver. YouTuber. Geleceğin YouTuber.
Ya belki bu haber niteliği taşımaz ama siz vermeyebilirsiniz.
Versene.
Burada çok güzel zaman geçirdik. Ee, yeğenlerim işte ablam onunla birlikte doğanın keyfini, karın keyfini çıkarmak için geldik. Böyle mangal yaptık işte, çayımızı içtik, kahvemizi içtik, ayranımızı içtik. Kendi imk- imkanlarımızla güzel bir gün geçirmeye çalıştık. Karın keyfini çıkardık.